Hanımlar beyler, videoya hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bu videomuzda sizlerle birlikte okul çantamız için ataçtan kilit yapmayı öğreneceğiz. Yapılışına geçelim isterseniz. Bir tane ataç gerekiyor, bir tane de okul çantası. Okul çantanızın fermuarının bozulma durumunda bu yöntemi uygulayasınız diye bunu öğreteceğim size. Umarım memnun kalırsınız. Atacı alıyorsunuz. Şöyle minik bir şekilde açtıktan sonra okul çantanızın fermuarından geçiriyorsunuz. Fermuar tutacağından, daha doğrusu. Fermuar değil de fermuar tutacağından. İkisinden de geçiriyorsunuz. Ve güzelce aşağıya kadar indiriyorsunuz bu tutacakları. Evet. Hallettik bakın. Maksimum iki parmak kadar açılıyor. İçinizdeki okul çantanızın içindeki eşyanın düşmesini önler bu da. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bana destek olmak için like atabilir, abone olabilir ve bu videoyu sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Ayrıca beni Facebook, Twitter, Instagram gibi sosyal medya hesaplarımdan takip edin. Böylece hem beni daha yakından tanımış olur hem de yüklediğim son videoyu ilk siz izleyebilirsiniz. Ayrıca sizin için bir video seçtim. Ona da şuraya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.